Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu Araf suresinde vel veznu yevme'izinil hak. Vel veznu o gün mizan terazi, yevmeizin o gün mizan terazi hakkun haktır. Yani herkesin bir tane terazisi vardır ahirette, bir tane mizanı vardır. Onun amelleri orada ölçülür. O gün terazi, mizan haktır. Allah başka kelime öyle diyor. وَنَدَعُ الْمَوَازِينَ قِسْتَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ. Kıyamet günü biz adalet terazilerini kurarız. فَلَا فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا. Hiçbir nefse zerre miskalca zulüm yapılmaz. Ve in kâne miskâle habbetin min hardalin eteyne biha. Onların yaptığı amel miskale, miskale zerre kadar olsa eteyne biha, biz onu getiririz. Ve kefa bina hasibin, hesap görücü olarak biz yeteriz der Allah. Terazi var demek ki, mizan var. Ona göre biz de salih amelimizi çoğaltmamız lazım. Terazimiz ağır gelsin. Düşünün yani mesela misal verelim şöyle. Diyelim ki Allah Celle Celaluhu zaten e, anlatacak. فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, kimin tartısı ağır gelirse فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Onlar felaha ermişlerin ta kendileridir. Onlar kurtuluşa erirler. Kimin terazisi ağır gelirse, yani kimin sevap kefesi ağır gelirse, ağır basarsa. Düşünün terazin kuruldu, tamam. Ondan sonra bir sevabın vardı, o ağır gelecekti terazide, mizanda. O ağır gelecekti. Ama sen bir kişinin gıybetini ettin, o gelip o sevabını alıp götürdü. Ve terazin hafif geldi o zaman. Aman ya Rabbi aman. Demek ki bir sevap ne kadar mühimmiş, ne kadar değerliymiş. Diyelim kefeler kuruldu. Ondan sonra bir sevabın olduğunda kefen ağır gelecekti, kurtulacaktın. Ama başkasına zulmettin, başkasının hakkını yedin, başkasının gıybetini ettin ve o kişi geldi senin o sevabını götürdü ve şey terazin hafif geldi. Allah muhafaza etsin. Demek ki biz de dikkatli olacağız. Sevabımızı kimseye vermeyeceğiz. Amel-i salih işleyeceğiz, salih amel işleyeceğiz ama e, sevaplarımızı da kimseye vermeyeceğiz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor sallallahu aleyhi ve sellem: اَتَدْرُونَ مَنِ الْمُفْلِسُ؟ İflas eden kimdir biliyor musunuz? Sahabe efendilerimiz Allahu ve Resulü a'lem. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi. Allah Resulü dedi ki Yok, sahabe Efendimiz dedi ki el müflisu fina men la meta'an ve la dirhemen. Ya Resulallah, iflas eden içimizde eşyasını, e, ondan sonra parasını kaybeden kişi iflas edendir. Allah Resulü yok dedi, o değil, değil, o değil. Ya Resulallah dedi, anamız babamız ona feda olsun. Peki iflas eden kimdir? Dedi el müflisu min ümmeti ye'ti yevmel kıyameti bis salati ve siyami vel hacci. Ümmetimin iflas edenleri kıyamet gününe gelirler. Neyle? Namazla, oruçla, zekatla, sadakayla gelirler. Bununla beraber vakat şeteme hâda, başkasını sövmüş. Başkasını sövmüş. Ve derebe hâda, başkasını dövmüş. Ve sefeke dimâ hâda, başkasının kanını akıtmış. Ve kazefe hâda, başkasına iftira etmiş. Başkasının gıybetini yapmış. Adam geliyor diyor ki hele o sevabını getir bakalım, sen gıybetimi etmiştin de. O namaz sevabını getir. Baktı bir kişi geldi dedi ki hele o oruç sevabını getir. Niye? Sen bana iftira etmiştin. Bir kişi geldi dedi ki o hac sevabını getir. Niye? Zulmettin bana. Hakkımı yedin, bana zulmettin. Allah Resulü diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, ondan sonra hak sahipleri gelip alır. Haklarını alırlar, alırlar, alırlar. Eğer ki onun sevabı biterse, üzerindeki haklar bitmeden sevabı biterse bu sefer o karşıdaki tarafların günahları ona verilirler. Onun üstüne atarlar. Ondan sonra yüzüstü ثُمَّ طُرِحَ فِي النَّارِ, yoksa cehenneme atılır. Allah muhafaza etsin. İşte Müslüman yani nasıl ki parasını, malımızı koruyorsak e, sevaplarımızı da koruyacağız. Hiç kimseye vermeyeceğiz. Mesela büyük meşhur Hasan-ı Basri var. Rahmetullahi aleyh, büyük bir alim, büyük bir müfessir, muhaddis. Dediler ki efendim dedi ki falan kes hep senin gıybetini ediyor. Hep seni böyle insanları kötülemeye çalışıyor. Hep senin arkadan konuşuyor. Hep senin arkadan konuşuyor. O da o zaman da helva çok değerlidir. Bir tepsi güzel bir helva yaptı. Tepsi helva yaptı. Sonra helvanın üstüne de bir not bıraktı. Dedi götür bunu ona ver. Adam götürdü o tepsi, tepsi helvayı ona verince baktı ki bir not da bırakmış. Hasan-ı Basri şöyle demiş notta, şöyle yazmış. Duydum ki sen bize sevaplarını veriyormuşsun. Duydum ki sen bize sevaplarını vermi, veriyorsun, ver, veriyor musun? Biz de sana hediye olarak bu tepsi helvayı gönderdik ama azdır yine kabul et ha. Azdır yine kabul et. Niye? Çünkü sen sevaplarını bana veriyorsun. Bu tepsi helva nedir ki?
İşte biz de ne yapmamız lazım? Sevaplarımızı kimseye ver. Adam dedi ki o zaman, o zaman demek ki bundan sonra yapmam dedi. Allah işte وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ kimin tartısı yok, femen her kim ki ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ kimin tartısı ağır gelirse فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ onlar felaha ermişlerin ta kendileridir. Tamam. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ kimin tartısı hafif gelirse terazisi ne olur çok böyle tesbihatları çekelim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu ekber diyelim. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim diyelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diyelim. Bunlar hepsi mizanımıza sevap olarak gelecekler. İşte kimin ve men haffet mevazinuhu kimin tartısı hafif gelirse feuleke işte bunlar ellezine onlar ki hasiru enfusahum nefislerini ziyana uğratanlardır bunlar. Niye tartısı hafif geldi? Hakikaten yani biz boşuna gelmedik dünyaya. Yani eğer ki ahiret olmasaydı dünya o zaman boş olmuş olurdu. Ahiret alemi olmasaydı o zaman haşa Allah dünyayı boşuna yaratmış olurdu. O zaman insan bu kadar kainatı, yeri, göğü, o kadar hayvanatı, o kadar insanı boşuna yaratmış olurdu haşa. Bu hepsi ahiret için yaratılmış. Ahiretteki imtihanı kazanmak için yaratmış, yaratılmış Allah onları öyle, onları e, ahiret için yaratmış. Rahmet et, rahmet etmek için yaratmış. İşte rotamızı şaşırmıyor. Kimse var sanki dünya keyfe gelmiş. Biz keyfe gelmedik, biz kul olmaya geldik. Allah'a kul olmaya geldik. Evet. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ kimin tartısı hafif gelirse فَاُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ bunlar nefislerini ziyana uğratanlar. Allah diyor ki ben onlara zulmetmedim. Onlar kendi nefislerine zulmettiler. Yani demek ki diyelim bugün bir insan oruç tutmuyorsa hakikaten yani çok acı bir şey. Bu akşam aşağı gittik. Bir kahve vardı. Kahvenin arabayla geçtik. Bir kahveye baktım. Abo, oh. Millet böyle oturmuş çay, aynı eski şey gibi. Yazık, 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 yazık. Sen bunun için mi geldin? Kendine zulmediyorsun. Allah'ın azabına takatımız takatın yoktur. İnsan acıması lazım kendine. Bakıyorsun böyle aynı öyle okeyler, ondan sonra oyunlar, çaylar, şeyler. Yani hakikaten yoksa bu inanmadı mı ahirete? Allah'a, ahirete, dirilişe inanmıştır ama belki zayıftır. Öyle yapmaması lazım. İnsan, Allah diyor ki خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ اُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا onlar nefislerini ziyana uğratanlardır. Allah kimseye zulmetmez.
Bima kanu bi ayatina yazlimun, ayetlerimizden e, haksızlık etmiş e, olmaları sebebiyle, ayetlerimize karşı e, haddi aşmaları sebebiyle, zulmetme sebebiyle nefislerini ziyana uğratmış. Nasıl mesela diyen oruç ayeti geldi, adam hiç takmıyor. Namaz ayeti geldi, takmıyor. Faiz ayeti geldi, takmıyor. Gıybetle yapma alakalı ayet geldi, takmıyor. Başörtüyle alakalı, tesettürle alakalı ayet geldi, takmıyor. İşte bu nedir? Allah bu ayetlerin e, bu, bunun hesabını sonra eğer tövbe edip dönerse ne ala? Ya o ayetler Allah'ın huzurunda davacı olsa kim kurtaracak onu? Bak geçenlerde de anlatmışım, bir daha anlatayım. Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam sallallahu aleyhi ve sellem mahşerde bir tane genç böyle melekler onu kovalıyor. Ondan sonra genç diyor ki böyle bağırıyor. Dıhilek ya Resulallah, dıhilek ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü sana sığındım, ey Allah'ın Resulü sana sığındım. Bunu mahşerde anlatıyor. Allah Resulü Aleyhisselam meleklere diyor ki diyor, durun diyor, o genci bırakın. Allah Resulü genci alıyor yanına. Bırakın diyor, ben şefaat edeceğim buna. Gence şefaat edeceğim. Melekler derler ki ya Resulallah ama bu gencin davalısı var. Bu gencin bir hasmı var. Bu gençten davalı bir şey var. Allah Resulü dedi ki bu gençten davalı nedir? Ya Resulallah Allah'ın oruç, oruç ayetidir. وَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ. Sizden kim o aya ulaşırsa onu oruçla geçirsin ayeti bugün bu gençten davacıdır. Öyle deyince Allah Resulü hemen geri çekildi. Dedi Allah'ın ayeti kimden davacıysa ben ona bir şey yapamam. Allah'ın ayetleri kimden davacıysa ben ona bir şey yapamam. Onun için biz de dikkat edelim. Allah'ın ayetlerin tümüne sarılmamız lazım. Namaz ayetleri, zekat ayetleri, oruç ayetleri. Allah dedi içki içme yani bu, çok var o ayetler, ayet kelimeler yani. Ayet, ayetler neyse ona onlara sarılmamız lazım. Yoksa Allah'ın ayetleri kimden davacı olursa vallahi kimse onu kurtaramaz. Allah muhafaza etsin. Ya Rabbi anlamayı nasip eyle ya Rabbi. Tövbe ettik, tövbemizi kabul eyle ya Rabbi. Elhamdülillah bize Allah'ın ayetlerine sarılmışız. Allah dedi ki oruç tutun tutuyoruz, namaz kılın namaz kılıyoruz, zekat verin zekat veriyoruz, içkiden kaçın kaçıyoruz, kumardan kaçın kaçıyoruz. İşte Allah diyor ki ben seni razı edeceğim ahirette. Ben seni nimetlere boğacağım. Düşün yani Allah'ın huzuruna çıktığında Allah desin ki kulum ben senden razıyım. Ne güzel.
Kulum al peygamberlerle beraber gir cennetime. Fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Salih, salih kullarımın arasına gir ey kulum, gir cennetime. Allah bize böyle demeyi nasip etsin. Evet, ondan sonra وَلَقَدْ مَكَنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ, yeryüzünde biz size çok imkanlar verdik der Allah. İmkanlar verdik. وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشْ وَجَعَلْنَا verdik lekum size fiha o yeryüzünde meaiş bir geçim imkanları sağladık yeryüzünde. Size geçim imkanları, o kadar nimetler yaratmış ki Allah. Pazara gidiyorsun değil mi? Çeşit çeşit nimetler. Halbuki bütün kainatı toplayın bir domatesi yapamazlar, yoktan var edemezler. Bütün filozofları, bütün profesörleri, bütün bilgileri toplayın, yoktan bir biberi var edemezler. Ama bakıyorsun pazara gidiyorsun dolu dolu nimetler. İşte şükretmemiz lazım. Ya Rabbi şükür sana ya Rabbi. Şükür sana ya Rabbi. Evet. Kalilen, kalilen ma teşkurun. Ne kadar da az şükrediyorsunuz ya Allah. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Bu kadar nimet ben size vermişim. Sizi nimetlere donatmışım ama kalilen ma teşkurun. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Biz çok şükredeceğiz. İnnehu kâne abden şekûra. Allah Nuh Aleyhisselam anlatırken o çok şükreden bir kuldu. Biz de ya Rabbi şükür sana ya Rabbi. Bütün güzellikler Allah'tandır. Ona hamd olsun, ona sonsuz hamdü senalar olsun. Nimetlerle bizi donatmış. Biz de ona kavuşuncaya kadar şükredeceğiz. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ. Buradaki lam tekit, kad tahkik. Muhakkak ki biz sizi yarattık. Tamam. ثُمَّ سَوَّرْنَاكُمْ. Sonra size şekil verdik. Yani nasıl bir şekil verdi? Dört dörtlük. Gözü yerine koydu, kulağı yerine koydu, burnu yerine koydu, ağzı yerine koydu, dişleri yerine koydu, dili yerine koydu, kolları yerine koydu, iç organları yerine öyle bir şekil vermiş ki subhanallah. Mesela dişimiz değil mi insanın dişi? Ya böyle uzayıp gitseydi ne olurdu? Demek ki onu yöneten biri var, çıkıyor çıkıyor belli bir zaman çıkıyor sonra duruyor. O diş çıkıyor çıkıyor biraz çıkıyor, ondan sonra belli bir zaman sonra duruyor yani çıkmıyor. Öyle çıkmaya devam etseydi, ya insanın yüzünde komple sakal gelseydi, ya gözlerimiz arkada olsaydı, kulaklarımız başka yerde olsaydı, kollar başka yerde, ne güzel böyle şekil verdi subhanallah. İnsan nasıl olur da Allah'ın bu nimetleriyle Allah'ın haram kıldığı şey yapar? İnnel insane lezelûmun keffâr. İnsan çok zalim, asi insanı kastediyor Allah. İnsan çok zalim, çok nankördür. Allah yoktan var etsin, o kadar nimet bahşetsin, o da hep şeytana uysun. Yazık.
Evet, وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ, biz sizi yarattık. ثُمَّ سَوَّرْنَاكُمْ, sonra size şekil verdik. ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ, sonra meleklere dedik ki Adem'e secde edin. Yani yüzü Adem Aleyhisselam'a verin, bana secde edin. فَسَجَدُوا, bütün melekler secde ettiler. İlla iblis, iblis etmedi. لَمْ يَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ, o secde edenlerden olmadı. Ne anladık biz burada? Allah iblisi, şeytanı niye dergahından kovdu? Namaz kılmadığı için. Secde etmediği için. Secde etmediği için. Allah iblisi melek Adem Aleyhisselam yaratınca dedi ki yönünüzü ona verin, bana secde edin, o sizden üstündür. Melekler secde ettiler, şeytan etmedi. Ve Allah da onu kovdu. Namaz kılmadığı için, secde etmediği için kovdu. Ya namaz kılmayan bir insan. Hatta şunu da inşallah bitireyim. Gazali Rahimahullah şöyle anlatır. Der ki bir tüccar bir yere gidecekti. Bir tüccar bir yere gidecekti. Şeytan insan kılığına girdi ve şeytan e, adamın yanına geldi. Dedi ki nereye gidiyorsun? Adam dedi ki ben falan yere gideceğim, orada e, eşya alacağım. O dedi ki ben de geleceğim oraya, beraber gidelim mi? Gidelim dedi. Ama o bilmiyor şeytandır. Bilmiyor şeytandır. Neyse gidiyorlar. Sabah namazı vakti gelince e, adam dedi namazımızı kılalım. Şeytan dedi ki ama bilmiyor şey dedi. İleride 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 sabah gitti. Öğlen vakti gelince adam dedi ki öğlen namazı dedi, namazımızı kılalım, sonra adam yine dedi ileride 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 ileride, hani şimdi şeytan, şeytan diyor şu, şu an. Yani sonra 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 hani ona da sonra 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 ileride ikindi de öğlen de gitti, akşam da gitti, ya, ikindi de gitti, yatsı da gitti. E ondan sonra yatsıdan sonra şeytan dedi ki ona ben sende yolculuk edemem dedi. Niye dedi? Dedi ben senden Allah'a sığınırım. Niye dedi? Ben kim biliyor musun? Kimsin? Dedi, bir arkadaşsın bilmiyor. Dedi ben şeytanım. Yapma ya dedi. Evet. Peki dedi sen şeytansan benden nasıl Allah'a sığınıyorsun? Dedi sen bugün bir sefer, ben bir sefer Allah'ın secde emrini çiğnedim. Allah beni dergahından kovdu. Sen bugün beş sefer çiğnedin. Ben senden Allah'a sığınırım. Bir sefer çiğnedim. Hatta değil mi? Ayet-i kerimede de var. Ve iz kâle lil insani ukfur. Şeytan insana der ki inkar et, asi ol. Felemma kefara. Ne zaman ki o insan şeytanın dediğini yaptığı zaman kâle şeytan ona döner der ki inni beri'un minke, ben senden beriyim. İnni ahâfullâhe rabbel âlemin. Şeytan bunu diyor ha. Yani kendisine tabi olanlara ben senden beriyim diyor. Ben Allah'tan korkarım da adamı yüzüstü bırakıp gider. Allah bizi muhafaza buyursun.